Yani Thapki gerçeği söylüyor. Bihaan gerçekten bir şey yapmamış. Thapki'de böyle bir C D olduğunu görmem iyi oldu. Thapki gider gitmez ben bu C D'yi bozuk olanıyla değiştirdim. Eğer şu anda biri bu C D'yi görseydi, o zaman hem Bihaan kurtulurdu hem de Thapki. Bir kez daha Pandey ailesinin gözdesi olurdu. Üzgünüm Thapki. Onca uğraştan sonra Dhruv ve annem seni ve Bihaan'ı karşısına aldı. Sana tekrar yaklaşmalarına öyle kolay kolay izin vermeyeceğim. Üzgünüm Bihaan. Ama seni kurtarabilecek kanıt artık yok.
Şada, sen karanlıkta ne yapıyorsun? Bir şey mi izliyordun?
Aa, evet, aa, bir şey izliyordum.
Bakayım, ne izliyordun?
Düğün görüntülerimizi. Annem bahsetti de ben de izlemek istedim. Dhruv, bir dahakine üçümüz birlikte izleyelim. Aa, demek istediğim sen, ben, doğacak bebeğimiz. Hı? Ben şunu kaldırayım.